Sihir ve büyü konusuna müsaadenizle gelelim hocam. Kur'an açısından bunların gerçeklik değeri nedir?
Kur'an açısından sihir ve sihirle büyüyü birbirinden ayırmak lazım.
Hocam.
Sihir göz boyamadan tutun, hokkabazlığa varıncaya kadar. Bu televizyonlarda mesela şapkadan tavşan çıkarmaya işlerini yapanlara bir şey deniyor. Nedir?
İllüzyonist mi hocam?
İllüzyonist.
Hokkabaz illüzyonist.
Bunların tamamı büyü de dahil sihire girer. Büyü ise çok özel bir takım yöntem ve teknikler kullanılarak yapılan bir tür zanaattır. Öbürü şarlatanlığa, göz boyamacılığa falan da girer, daha geniş bir konsepte sahiptir sihir.
Hı hı.
Bunu bundan ayırma. Sihir geneldir, büyü daha özel bir şeydir.
Felak suresinde 4. ayette geçen mi bu büyü?
Evet, şimdi mesela oradaki büyüdür.
Hı hı.
Sihir değildir. Ama Musa Aleyhisselam'ın kıssasında anlatılan sihirdir ve orada besbelli ki göz boyamadır. Orada bir düzenek var sahte ve o düzenek, yani ipi yılan gibi oynatıyorsunuz. Allah bilir belki civalı bir şey kullanıyor. Bu sihir. Yani orada sihrin Musa kıssası aslının olmadığını anlatıyor. Ve o sihir üzerinden anlatılan mesaj da işte peygambere yakıştırdığınız bu sihirbazlık böyle rezil bir iş işte. Ve Musa'nın karşısındaki düştüğü haller bu. Siz Muhammed'de hiç böyle bir hal, böyle bir pozisyon, böyle bir tavır, böyle bir işle meşguliyet hiç gördünüz mü? Nasıl utanmadan, arlanmadan şu benim Resulüme bu tür sıfatları yakıştırıyorsunuz? Mesajı verir o kıssa.
Hı hı.
Musa kıssası. Mekke döneminde Kasas'ta filan anlatırken bunu anlatır aslında. Şimdi bu Mısırlıların sihiri böyle. Sihir bir de şeyde geçer. Harut ve Marut kıssasında geçer.
Evet, ben de onu soracaktım.
Kur'an-ı Kerim'in çok zor bir yeridir anlaşılan.
Hı hı.
İbare biraz zor. Burada şu. Medine'de Yahudiler adeta diyor ki Bakara suresi 102. ayet Ma tetlu şeyatinu ala mülki Süleymane diye başlar bu. Sonra da ve ma unzile alel melekeyni bi Babile Haruta ve Maruta diye devam eder. Burası biraz zor, o ve ma unzile tarafı gerçekten zor. Bu Yahudiler şu Kur'an'ın getirdiklerine, anlattıklarına ve Süleyman hakkında da dosdoğru beyanlarına inanmayı bırakıyorlar. Şeytan tinetli insanların, yok efendim, Süleyman ahir ömründe o karısının ağzına baktı, onun ayartmalarına kandı. Bu bütün bu saltanat işlerini ve o iktidarını hep sihir büyü üzerinden yaptı gibi asılsız hikayelere inanıyorlar. Bir de şu Babil'de vaktiyle Harut ve Marut adlı bir melek gelmişmiş de O insanlara sihir büyü öğretiyormuş da şöyleymiş de böyleymiş de diye anlatılan hikayeleri anlatır dururlar. Hep bunlara inanırlar. Ya bunlara inanacağınıza, bu efsaneye, bu hurafilere gelin şu Kur'an'a kulak versenize anlamında bir suredir. Ve orada Harut ve Marut'u devam ederken sihirin Allah izin vermedikçe kimseye hiçbir zarar vermeyeceklerini, sadece bu işi yapanların kendilerini helak ve hüsrana sürükleyeceklerini söyler zaten orası. O mesajı da araya sıkıştırır. Neffasat meselesine gelince bunların yaptıkları sihirler size etki ederden ziyade böyle bir pis insanların, berbat insanların şerrinden, bunlardan uzak durun. Siz siz olun, Allah'ın himayesine sığının ve bu tür işlerinizi böyle bu tür yollara başvurmayın. Ne isteyecekseniz, ne meramınız, ne talebiniz, ne arzunuz varsa gidin bir tek Allah'tan isteyin. Tevhidi anlatır. Bu da. Bu surenin Felak ve Nas sureleri genellikle muavvizeteyn diye bilinir. İhlası da katarsanız muavvizat diye bilinir. Ve bu iki surenin Peygamber Efendimiz'e Medine'de Lebit bin Asam'ın kızları tarafından sihir yapıldığı, o sihirin etkisinde kaldığı, görmediği şeyleri görüyormuş gibi yaptı, hayallere daldı, halüsinasyonlar görmeye başladı. Basbayağı akli muvazeneyi kaybettiğine dair bir şeyler anlatılır. Şimdi bizim alimlerin bir kısmı bu risalete aykırıdır. İki, vallahu yasimuke minen nas diye Allah ben seni insanlardan koruyacağım beyanına iki kere aykırıdır. Kabul etmezler. Bazıları da der ki ya bu risalet tarafıyla ilgili değil, bu insani tarafıyla olabilir. Bazıları da der ki fikrine zarar etmemiştir, bedenini etkilemiştir. Böyle bir karman çorman hikayedir gider. Fakat bütün bu hikaye surenin Medine'de indiğine dair rivayetin gerçek olduğunu kabul ederseniz bu hikaye değer kazanıyor. Ama bizim müfessirlerimizin yarısı da, en az yarısı da bu sureler Mekke döneminin erken yıllarında inmiştir derler. O zaman bu büyü müyü hikayesi bir anda boşluğa düşer. Benim de şahsi kanaatim gerek üslup, gerek dili, gerek içeriği ve gerek büyücü, müyücü, sihir, sihirbaz meselesi, kahin, mahin Mekke dönemine ait sure olma ihtimali yüksek.
Kahin de dahil. Evet.
Bu bakımdan benim şahsi kanaatim peygamberin hayatında bir büyüye maruz kalmışlık.
Maruz kalma.
Hazreti Ali'yi gönder, git büyü, Cebrail gelmiş. Büyünün yerini tarif etmiş. Ali oradan almış, Zekvan kuyusuna atmış ve böylece büyü çözülmüş, peygamber rahatlamış.
Hı hı.
Gibi bir. Yani bunu anlamadığım şey şu. Cebrail niçin büyü yapılmadan önce gelmiyor da bu çileyi çektikten sonra geliyor? Ben burayı, böyle şeyleri, bu Cebrail'in geliş gidişlerini ben pek anlayamıyorum. Bu rivayetlerdeki geliş gidişleri. Mesela ben bunu aklım yatmıyor ama mesela Peygamber Efendimizin Hayber'in fethinden sonra orada öldürülen Yahudi Sellam bin Mişke'nin karısı tarafından bir yemeğine zehir katılmasına dair bir bilgi var. Mesela bu bilgi Buhari'den tutun bilmem nereden çıkın bütün hadis kaynaklarında da var. Hatta Peygamber Efendimiz o ateşli vefatının hastalığına yakalandığında terler boşaldığı sırada Hazreti Ayşe'ye sanırım ma ezalu ecidi, hala o Hayber'de yediğim etin acısı içimde bir adeta damarımın koptuğunu hissediyorum diye söyler.
Hı hı.
Mesela bir zehirlenmişlik hikayesi var. Böyle bir bilgi var ama ben bu iki surenin Mekki olduğunu, dolayısıyla sihir büyü üzerine indiği kanaatini taşıyanlardan değil, taşımayan müfessirlerden yanayım. Çünkü gerek dil, gerek üslup, gerek kısalık bakımından Mekki sure özelliğindedir. Hem üslup hem muhteva itibariyle. Benim yorumum budur.
O halde Felak ve Nas sureleri bunun için inmemiştir.
Evet, evet, Mekki'dir, bunun için inmemiştir. Kur'an'ın gerek Harut Marut kıssasının alt tarafı, gerek Musa kıssası üzerinden verilen mesaj, sihir şeyin denen şeyin bir etkisi yoktur'u gösteriyor. Fakat büyü çok spesifik bir iş. Dedim ya, baştan ayıralım.
Evet.
Büyünün dinle, imanla, ahlakla, vicdanla, insanlıkla hiçbir alakası yok. Pis, iğrenç, korkunç bir zanaat bu. Keldanilerden tutun, Yahudilerden çıkın. Bunun en eski meslek erbapları bunlardır. Bu insanlığın çok eski bir zanaatı. Bayağı adı üstünde zanaat. Bunu yapmak için de öyle din, iman sahibi olmaya gerek yok. Çözmek için de Allah'a sığınırız ama sanırım çözmenin yolu da nasıl, hangi yolla yapıldıysa o yolla çözülür.